Merhaba arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Bakın dolar endeksinde yüz beş nokta yedi direncinin kırıldığından bahsetmiştik. Dolar endeksi gördüğünüz gibi yüz yedi buçuğa yaklaştı ve oradan aşağı doğru döndü. Yükseliş kanal desteğini test ediyor dedik ama bakın yüz beş yedinin altında. Bu kritik. Peki destek kırıldı mı? Hayır, henüz değil. Fakat yüz beş yedinin altında. Bu arada euro dolar paritesinden de gelen ilginç sinyaller var. Saatlik grafik, bakın arkadaşlar, euro dolar paritesi saatlik grafikte düşüş trendini sonlandırdı. Nereden anlıyorsunuz hocam? Bakın düşüş trendinin sona ermesi için üç şartımız var. Bir, başarısız dip. İşte burası, bunlar başarısız dip. iki, düşüş kanal direncinin kırılması, kırılmış ve iki yüz saatlik E M A'nın da üzerine çıkmış. üç, düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkılması. Buraya da alarm kurmuştum. Dolayısıyla dolar endeksi ve euro dolar paritesinde birbirini destekleyen hareketler var. Dolar endeksi yüz beş yediyi kırmıştı ve dedik ki ons altın, ons gümüş, kripto paralar için olumsuz, kötü haber demiştik. Şimdi dolar endeksi yüz beş yedinin altına iniyor. Eğer desteğini kırarsa bu sefer ons altın, ons gümüş ve kripto paralar için iyi haber olacak. Ve dolar endeksindeki bu hareketi euro dolar paritesi de gördüğünüz gibi onaylıyor. Euro dolar paritesinin de yükselip bir sıfır sekiz direncinin üstüne çıkması beklenebilir dolar endeksindeki düşüş devam ederse. Buna göre pozisyonları ayarlamakta fayda var. Bu gelişmeler ışığında hızlıca ons altına bakalım. Bakın ons altın hala düşüş trendinde arkadaşlar. Düşüş kanalının içinde, kanal desteğinden döndü. Şu bölgede güzel bir up gap var. Bu dönüş sinyali. Fakat arkadaşlar bin dokuz yüz on doların üzerine çıkması lazım ki düşüş trendini artık zorluyor, bitirebilir diyelim. Neden? Çünkü düşüşte oluşan son tepe bin dokuz yüz kırk dolar civarından geçiyor arkadaşlar. Eğer bin dokuz yüz on doların üzerine çıkarsa düşüş kanalının üstüne çıkmış olacak. Dolayısıyla Düşüş trendinin bitti denmesi için bin dokuz yüz kırk doların üzerini görmeliyiz. Burada beklenti yukarı doğru hareket, fakat bu sadece bir düzeltme arkadaşlar. Hiçbir garantisi yok. Ama şu gap güzel bir sinyal oluşturdu. Gözümüz dolar endeksinde olacak. Dolar endeksi düşmeye devam ettiği sürece burada yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Ons gümüşe bakalım. Ons gümüşte de arkadaşlar yirmi iki dolar desteğini kırmış idi. Bakın bu destek kırmanın tam olarak birebir uygulanması, desteğin altında bakın üç, altı, yedi gündür desteğin altında, kırılan destekten yüzde üçten fazla aşağı doğru uzaklaştı ve şimdi de yükselişle kırılan desteği aşağıdan test ediyor. Şimdi destek kırılma işlemi tamamlandı ama onay gelmesi için yeni endişeye ihtiyaç var arkadaşlar. Halihazırda gümüşte pozisyonu olanlar için teknik analiz der ki burası geç satış fırsatıdır. Peki hoca, hem diyorsunuz ki dolar endeksinden güzel sinyal var, hem de diyorsunuz ki burası geç satış fırsatı. Evet arkadaşlar, teknik analizin bu aynı zamanda bir handikapı. Burada yukarı doğru yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Öyleyse ne yapabiliriz? Birazcık elastikiyetle bakın stop loss'u şuraya bir yere koruz arkadaşlar. yirmi bir elli, yirmi bir elli beş, yirmi bir altmış dolar seviyesine ve pozisyonu tutabilirsiniz. Eğer yeniden aşağı doğru dönecek olursa bu bölgede son satış fırsatını kaçırmamış olursunuz. Eğer direnci kıramaya doğru giderse de o zaman satmamış ve kazancınızı artırmış olursunuz. Burada esas önemli olan tabii ki yirmi üç doların üzerine çıkması olacak. iki yüz günlük E M A'nın üstü. Fakat düşüşte oluşan son tepe gördüğünüz gibi yirmi üç seksenden geçiyor. Orayı kıramadan, kırmadan önce düşüşün bittiğinden söz edemeyiz ve buradaki yukarı doğru hareketler sadece düzeltme ve tepki olarak kalacaktır. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.